Kastamonu'da faili meçhul cinayet on dokuz yıl sonra aydınlatılabildi. Cinayeti işlediği tespit edilen iki kişi emniyetteki işlemlerin ardından tutuklandı. Genç adamın ablası sevincini on dokuz yıldan sonra yeniden doğdum diyerek paylaştı.
Cinayetin sırrı on dokuz yıl sonra çözüldü. Kastamonu'da Halil Çamyaran iki bin beş yılında başından vurularak öldürülmüştü. Aracının içinde ölü bulunan genç adamın katilleri on dokuz yıl boyunca arandı ancak bulunamadı. Kız kardeşi Bahriye Çamyaran faillerin yakalanması için yıllarca mücadele verdi.
Ben kardeşimi hiçbir zaman unutmadım. Bu ölümünde peşini hiçbir zaman bırakmadım.
Kastamonu Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Faili meçhul cinayet on dokuz yıl sonra aydınlatıldı. Cinayeti genç adamın kuzeni Hamdi Kara'nın işlediği belirlendi.
Benim kardeşimi öldürdün. Hani evladındı, hani canındı. Neden öldürdün?
Haberi alan abla sevinç yaşadı.
Artık ölsem de gam yemem gerçekten. Çok ama çok mutluyum. Buruk bir mutluluk. yirmi yıl sonra bugün benim zaferim. yirmi yıl sonra bugün ben yürümeye başladım. yirmi yıl sonra bugün ben doğdum yeniden.
İl Emniyet Müdürlüğü beş kişiyi gözaltına aldı. Cinayetin faili iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Yerini bulsun istiyorum bu adaletin. yirmi yıl sonra inşallah da bulacak. Beni yaşama sevincinde tutan e, sayın komiserimize, herkese çok teşekkür ederim.